Benim burada kanıtlanmış bir kapasitem var zaten.
Hayır, bir şampiyon mu oldun? Bir şey mi oldun da kanıtlandı?
Olacağım, az kaldı. İyice kanıtlanır.
Bir ben böyle alttan alttan ince ince bir güzel onları işlemiştir.
Sadece oturup iki sohbet ediyoruz. Bu grup kurmak değil, sizden uzak kalmak.
Birbirimizin bir tık daha değerini anladık.
Senin indirim aldığın mağazalara ben davet edildim. Bu yüzden gidiyorum. Demek ki senin ürünleri çok memnun değiller senden.
Benim niye haberim yok?
Bu sinirin. Farkında değilsin.
Farkındayım.
Covidsizlikten mi acaba?
İstersen hemen kaşlarımıza başlayalım. Ne dersin?
Çok iyi olur.
Haydi o zaman döndürelim.
Benim de sana karşı doldurmuşluklarım var. Senin de bana karşı doldurmuşlukların var. Ben de diyorum ki bembeyaz bir çizgiyle, sayfayla.
Yanmadığım bir Rabia kalmıştı.
Rabia gel, gel lütfen.
Bak, vallahi
Gel, bir şey yok, gel. Gerçekten seveceğim seni, gel.